Kalça bölgesinde yumuşak doku ve kemik dokuya bağlı hastalıklar görülür. Yumuşak dokuya bağlı tendinitler, sinovitler, efüzyon artması, sıvı artması, incimeye veya ters kullanmaya bağlı tendinitler oluşabilir. Kemikle ilgili yaşa bağlı olarak aşınma problemi olabilir. Burada kalça ekleminin femurun başını görmekteyiz. Bu acetabulum denilen bir çukura oturmakta ve buna da kaslar, tendonlar yapış, yapışmakta. Sporcularda bu bölgeye yapışan kaslarda, tendonlarda zedelenmeler, ona bağlı ağrılar olabilir. Ancak ileri yaş grubunda kalça ekleminin karşı yuvayla sürtünmesine bağlı olarak aşınma, artroz meydana gelir. Artroz da zamanla zamanla ilerleyerek eklemi tamamıyla kullanılmaz hale getirdiğinde sorunlar oluşmaya başlar. Hasta toparlar, bacak kısalır, yürüyememeye başlar, merdiven çıkamamaya başlar, çömelemez. Ee, buradan yansıyan ağrı, kalça ekleminden yansıyan ağrı bele ve dize vurarak o bölgelerde ağrılar hissetmeye başlar. Hastanın konforu bozulur. Genelde bu hastalar değnekle yürümeye başlarlar ve e, yaşam, yaşam kaliteleri ileri derecede bozulmuştur. E, mutlaka bir hekime gitmek zorunda kalırlar ve gittiklerinde de zaten e, problemi anlaşılmış olur. Ona yönelik de tedavi seçenekleri gündeme gelir.